İktidara yakın Türkiye gazetesinde bugün yer alan bir haber, A K P'lilerin sahada yaptıkları tespitlere göre oy oranlarının dip seviyede olduğu ortaya çıktı. Türkiye gazetesinden Yücel Kayaoğlu'nun haberine göre, AK Partililerin Ramazan ayı ve bayram boyunca yapmış oldukları çalışmalar, özellikle mülteciler ve ekonomi üzerine aldıkları şikayetlerle sonuçlandı. Bir diğer önemli şikayet konusunun da emeklilikte yaşa takılanların olduğunun vurgulandığı haberde, AK Parti'nin önümüzdeki seçimi kazanabilmek bu sorunları mutlaka çözme çabasında olduğu üzerinde duruldu. Haberde ayrıca AK Parti'deki büyük oy kaybı da dikkat çekti. İktidara yakınlığıyla bilinen gazetede bile AK Parti'ye oy vereceğini belirtenler yüzde otuz beş olarak ifade edildi. Haberin ilgili kısmı şu şekilde, sahada görünen, AK Parti'nin çekirdek seçmeni halen partide. Toplumun yüzde otuz beşlik kesimi AK Parti'ye oy vereceğini söylüyor. Ancak yüzde ondan fazla bir kararsız kitle var. Bu kitle daha önce AK Parti'ye oy veren ama şimdi kafası karışık olan bir kitle. Muhalefet cephesine de gitmek istemiyor. Çünkü onlar da umut vermiyor bu kitleye. Bu kesim şimdilik ne AK Parti'ye ne de muhalefete yanaşıyor. Gri alanda bekliyorlar. AK Parti'ye yakın olan bu kesimler, köprü, yol, baraj gibi söylemleri bırakın artık. Vatandaşın bireysel taleplerini karşılayın, diyor. Türkiye'de seçimler muhtarlık seçimlerine döndü iyice, yani Kanal İstanbul'u veya başka otoyolları anlatarak seçim kazanmak zor. Vatandaş, benim için ne yaptın, diyor. Bireysel talepler karşılanmalı. Bu nedenle dar gelirlileri rahatlatmaya yönelik yeni bazı adımların atılması bekleniyor. Özellikle dokuzuncu aydan itibaren hükümet dar gelirlileri rahatlatmaya yönelik bazı adımlar atarsa, sıkıntı ortadan kalkar. Hayat pahalılığı, mültecilerden sonra belki mültecilerden de daha fazla karşımıza çıkan konu emeklilikte yaşa takılanlar meselesi. Nereye gitsek bu konu gündeme getiriliyor. Bu konuda da mutlaka bir adım atılması gerekiyor. Beklenti var, iki bin yirmi üç seçimlerinden önce bu mesele çözüme kavuşmasını bekliyoruz, ifadeleri kullanıldı.